Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bildiğiniz gibi şampiyona oynamıştık arkadaşlar. Çok uzun video olduğu için bölmek istedim. Arkadaşlar turnuvadan 4000 yıldız puanıyla ayrıldık. Bu Brawl Pass'te iki tane büyük kutumuz. Dükkandan da arkadaşlar şuradan bir büyük kutu, iki tane mega kutu açacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce mega ile başlayalım. İki tane. Hadi arkadaşlar, bismillah. Evet arkadaşlar, ilkinden 5 yazdı. Arkadaşlar diğerinden,
Arkadaşlar Akif açsın ya.
arkadaşlar bundan da 5 yazdı. Yok artık. Büyük kutumuzu da açalım.
Ya bunlardan çık.
Büyük kutudan da çıkmadı arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi ilerliyoruz.
Mı?
Oranlarımız da pek yerinden oynamamış. Hadi Brawl Pass, sana sığınıyoruz. Hadi. Sen, hadi sen. Sen yaparsın hadi. Arkadaşlar birincisinden çıkmadı. İkincisinden. Arkadaşlar ikincisinden hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey. Rezalet. Arkadaşlar çok kötüydü.
Ben açıyorum, ben açıyorum.
Yani Kerem açsın. İnşallah Kerem'e çıkar arkadaşlar artık.
Ben açıyorum. Mega kutu ikinci hesaba. Bismillah. 6 yazdı. 6 yazdı.
Aksesuar veya yıldız gücü çıkma ihtimali var mı?
Arkadaşlar Frank geldi. İşte bu Frank geldi.
Oo, Frank çıktı arkadaşlar Kerem'e.
İşte bu be.
Diğerini de aç.
Arkadaşlar Frank çıktı. İşte bu. Diğerini de açıyorum. Diğerinden 5 yazdı. Ama olsun. Frank'e güç puanı. Frank 2 level atlıyor. Frank'e 53 tane güç puanı. İşte bu be.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni karakter. Albert bir çıkmıştı benim videomda.
Frank.
Çok iyi.
Arkadaşlar videomuz böyleydi.
Frank'i de yükseltelim.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.